Hayat.
Senin ne işin var burada?
Seni merak ettim.
Kerem ne olur git. Bak gören olacak.
Görsünler. Görseler ne olacak ki?
Yetmedi mi? Senin yüzünden çektiklerim yetmedi mi? Evimiz yandı. Babam benden yüz çevirdi. Evlendim. Git Kerem. Git.
Öyle deme Hayat. Senin bana git demene dayanamam. Kafama silahı dayadım. Yapamadım. Belki de kendimi bıçaklattım. Ölemedim. Gidemedim hayatım. Gidemedim. Bir daha seni bırakmam. Bak Abbas öldü. Engel kalmadı. Hadi gel benimle.
Onu daha önce düşünecektin Kerem. Sana inandığımda, senin olduğumda, Kerem'im dediğimde onu daha önce yapacaktın. Buradan uzaklara gidiyoruz Kerem. Bırak beni.
Hayat!
Kerem ne olur git.
Hayat. Hayat! Hayat! Hayat.
Ne olur Kerem git.
Hayat! Hayat!
Hayat. Her yerde seni arıyordum.
Duymadım abi.
Neden ağlıyorsun? Ağlama, her şey düzelecek. Siraç abinin benim üzerimde çok emeği var. O kadar çok seni ekmeğini yedim ki. Ben onları yalnız bırakmam İstanbul'da. Gücüm yettiğince kol kanat gererim. Bana güvenmiyor musun? Hadi gül biraz bacım. Hah şöyle.
Abi. İçim yanıyor Berat abi. İçim yanıyor. İçim yanıyor.
Hayat böyle bacım. Her zaman istediğin gibi olmaz. Bak bana. Ben ablanı çok sevdim. Evlenecektik. Ne hayaller kurdum.
O da seni çok seviyor Berat abi. Hem de çok. O gece o kadar çok heyecanlanmıştı ki. Sana isteyecekler diye.
Olmadı hayat. Olmadı.